Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün persona kavramına değineceğiz. Persona kavramı sosyal psikolojik bir kavram. Hem sosyolojik, toplumsal hem de bireysel psikolojik yönü var. Persona ne demektir? Aslında persona insanların kamusal alanda takmış olduğu maskelerin adı arkadaşlar. İyi kötü, az çok hepimiz bu maskelere hem maruz kalıyoruz hem de bu maskeleri takıyoruz. Kendinizi bir maskeli baloda hayal edin. Maskeli baloda hangi maskeyi daha çok kullanmak isterdiniz? Neyi daha iyi yansıttığınızı düşünürdünüz? Belki burada biraz daha personamızı anlayabiliriz. Persona ile alakalı biz hep şöyle deriz. İnsanın iç güzelliği daha önemli. Dış güzellik çok bir şey anlam ifade etmiyor. Ama dış görünüşü çok da hoşumuza gitmeyen insanın iç görünüşü de bizi pek alakadar etmez, ilgilendirmez diyelim. Bu yüzden personalar önemli. Yani takmış olduğumuz maskeler önemli. Bu konuda Gustav Jung zaten bu kavramı dile getiren kişi. Gustav Jung şöyle der. Görünüşünüz yalnızca kalpten bakabildiğinizde berraklaşır. Dışarı bakanlar düş kurar, içe bakanlar ise uyanık yaşar. İnsanlar filtreler ya da photoshoplar kullanarak bu maskeyi biraz daha sürdürüyorlar. Belki de sürdürmek istiyorlar. Aslında maske insanın yaşamını sürdürmesi için gerekli bir şey. Resmiyet mesela böyledir. Bir işte çalıştığınızı varsayın, hayal edin. Bir şirkette çalışıyorsunuz ama çok da sevmediğiniz bir iş koşullarındaysınız. Mecburen o maskeyi bir şekilde sürdürüyorsunuz ve devam ettiriyorsunuz işi. Hayat koşullarından dolayı böyle yapmak zorundasınız. İşte biz burada maske takıyoruz. Resmiyette de maske takıyoruz. Aslında ne kadar çok maske takıyoruz değil mi? Yani evdeyken, iş yerindeyken, insanlarla tanışırken, özellikle sosyal medyada kendimizi daha çok güzel, daha çok iyi, daha çok yakışıklı veya daha çok bilgili gibi elimizden geldiği kadar daha fazla göstermeye çalışıyoruz. İşte burada da düş kuruyoruz aslında, çünkü tam olarak içimizdekileri yansıtmıyor. Tam olarak biz değiliz o maske. Ama maskenin arkasındaki biziz. Maskeyle kimliğimizi o kadar çok bütünleştiriyoruz ki biz öyleyiz diyoruz. Bu maskenin kıvamını iyi tutturmak lazım. Belki çok maskelerin arkasındaki kimlikten çok uzaklaşmamak lazım. Çünkü neticede biz maskenin kendisi değiliz. Yani maskenin arkasındaki kişilik bizim kendimiz, karakterimiz, benliğimiz bu. Maskeyi sadece insanlara uyum sağlamak için kullanırsak evet güzel olur. Mesela dış dünyada gördüğünüz insanlar işte çok beyefendi, çok hanımefendi, ya çok ne kadar karakterli çocuk veya bak o herkesle iyi geçinen birisi dediğimizde aslında o insanın personasından söz ediyoruz.
Çünkü toplumda böyle, yani toplumdayken bir şekilde kendimizi ifade etmemiz gerekiyor ve ne kadar daha böyle kendimizi iyi ifade edersek daha albenili olacağız, daha toplum tarafından benimseneceğiz, kabulleneceğiz. O yüzden maskelerin arkasına biraz daha sığınabiliyoruz. Ama şuna dikkat etmemiz lazım. Toplumun bizden istedikleri, beklentileri, topluma uyum sağlamak için yapmamız gerekenler, evet. Bizim kişiliğimiz, karakterimiz de bu tarafta. Maksimum düzeyde bunları birbiriyle örtüştürmemiz, uyuşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Maske ile veya persona kavramı ile ilişkilendireceğim diğer bir kavram da gölge. Her insanın kendi içerisinde gölgesi vardır der Gustav Jung. Aslında bunun bir filozofun veya bilim insanının söylemesine gerek yok. Hepimiz biliyoruz ki kendi içimizde bir gölge taşıyoruz. Ve bu gölge bastırılmış duygular hissettiriyor. Gustav Jung'a göre de insanın beşeri tarafı, yani hayvansal tarafı biraz daha, insansı tarafı değil. İşte yemek, içmek ve cinsellik dediğimiz içgüdüler veya istekler, arzular, bunların hepsini tetikleyen şeyler bizim gölgemiz aslında. Yani nefsi de diyebiliriz biraz daha böyle İslami literatürde. Bizim nefsimiz, gölgemiz bir şeyleri isteyecek bizden. Biz de bu gölgeleri bastıracağız ama ne zaman ki kendi içimize bir ışık tutarsak bu gölgemizin farkında olacağız. Eğer kendi içimize ışık tutmazsak gölgenin yokluğu nasıl güneş yokken belirsizse, yani bir ışık olmadan tam anlamıyla gün yüzüne çıkmıyorsa, kendi içimize de o ışığı tutmazsak eğer tam anlamıyla gün yüzüne çıkmayacaktır. Gölgelerimizin tam anlamıyla farkına varmayacağız. Bazen şeylerde falan görürüz. Hollywood filmlerinde veya farklı senaryolarda adamın birisi vardır, bir hayat yaşar ve en sonunda o hayattan o kadar çok bezmiştir ki tasını tarağını toplar, işte bir yolculuğa çıkar veya tamamen göç eder, o yaşadığı yeri değiştirir. İşte bu gölgenin biraz yansıması. İçerisinde birikmiş birikmiş bu gölge ve bir gün gün yüzüne çıkmak istemiş. Evet, yani böyle bir tarafı var gölgelerin. Elimizden geldiği kadar hem gölgelerimizin farkında olmamız lazım hem de maskelerin arkasına saklanmaktan ziyade yeri geldiğinde maskemizi kullanacağız resmiyet takınmak için. Mesela ben şimdi kameranın karşısındayım. Tabii ki belli bir maskeyle yaklaşacağım. Gündelik bir şekilde konuşamam. Güzel, edepli bir şekilde konuşmam gerekiyor ve bu maskeyi takmam gerekiyor. Bizler de bu maskeyi takalım. Maske kötü bir şey değil ama çok da ince bir çizgisi olan bir kavram maske. Yani persona dediğimiz, topluma uyum sağlama dediğimiz. Hele hele toplumda ne bileyim kötülükler, iftiralar, dedikodular vesaire vesaire çok sıradanlaşmışsa şayet, her gün yeni bir haber, toplumla alakalı yeni bir sıkıntılar duyuyorsak Böyle bir topluma uyum sağlamak tabii ki takacağımız maskelerin de niteliğini düşürecektir. Tıpkı az önceki söylediğimiz gölgeler gibi. Menfaati bittiğinde gölge gün yüzüne çıkar. İnsan malıyla, canıyla, parasıyla sınandığında bu gölgesini ortaya çıkarır. Çünkü bunlar hayvani özellikler, nefsani özellikler ve menfaat söz konusu olduğunda, çıkar söz konusu olduğunda maalesef o gölgeler birden hoplayabilir. Yani gölgelerimizi evcilleştirmek, ehlileştirmek için içimize mutlaka ışık tutmalıyız. İçimize ışık tutmak demek de ne demek? Tabii ki anlamak, okumak, kendimizi geliştirmek ve bu anlamda kendimizi yetiştirmek demek. Bir de şöyle bir şey var. Yani kendi içimize ışık tutacağız ya. Bir başkasının bize ışık tutmasını beklememek lazım. Veya bir başkasının bizim gölgemizi ışık tutup bizim gölgemizi ortaya çıkarması da bizi mahcup eder, bizi üzer. O yüzden birinin bizim gölgemize ışık tutmasını beklemeyelim arkadaşlar. Veya başkasının ışığıyla kendi gölgemizin belki çok da farkına varamayabiliriz. Belki ışığı biraz uzaktan tutarsa bizim gölgemiz biraz daha bize sanki büyükmüş gibi gelir. Veya yakından tutar, bize gölgemiz çok küçükmüş gibi gelir. O yüzden kendi içimize kendi ışığımızı yansıtalım elimizden geldiği kadar. Erdemli insanda gölgesine bu ışığı tutabilen ve yönetebilen kişidir. Bu anlamda Araf suresi 179. ayette Allahu Teala'nın bizlere söylediği onların kalpleri vardır fakat bununla görmezler, akletmezler, gözleri vardır görmezler, kulakları vardır duymazlar der. İşte aslında Araf suresinde de Rabbimizin bizlere hitabında olduğu gibi eğer maske takıyorsak kulaklarımız duymaz, gözlerimiz görmez ve kalbimizle bunu hissedemeyiz. Personaların da farkına vararak, maskelerinin de farkına vararak yeri geldiğinde kullanabilen ama asla maskenin arkasındaki kişiliğini, karakterini yok saymayan inşallah Rabbim bizleri eylesin. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün Gustav Jung'un persona ve gölge kavramlarına değindik. Biraz psikolojik, biraz da sosyolojik bir kavramdı. Bence çok güzel bir kavram. Persona ve gölge kavramları birbiriyle çok ilintili bir kavram. Hem psikolojik hem de sosyolojik hayatımızı resmeden kavramlar aslında. Hem personalar, yani toplumsal anlamda takmış olduğumuz maskeler, hem de gölgelerimiz bizi biz yapan şeyler. Toplumda da, bireysel hayatta da benliğimiz, kişiliğimiz bunlara bağlı. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sizin hayatınızda ne gibi gölgeler var? Hangi maskeleri takmak zorundasınız? Hangi maskeler sizin kişiliğinizi daha iyi yansıtıyor? Tartışalım. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. İyi günler.